Aptallık ve ego, manevi bir bakış açısı. Merhaba, ben Mari Swaruu. Bir kez daha burada benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle genel olarak aptallık ve neden herkesin bir noktada aptalca davranabileceği hakkında bazı düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bundan sonra söyleyeceğim şey hiçbir şekilde insanların neden bu şekilde davrandığının tam açıklaması değildir. Muhtemelen aptallığa neden olan sayısız faktör vardır ve hepsini sayamam. Belki de hiç kimse bunu yapamaz çünkü bu son derece karmaşık bir konu ve biz psikoloji ve biyoloji ile ilgileniyoruz ve bunların hiçbiri kesin bilim değil. Bu, dün kendi kendime insanların genel zeka düzeylerine bakılmaksızın neden birçok kez beyinsiz ve aptalca davrandıklarını sorduğumda bu konuyla ilgili bir dizi düşüncenin sonucudur. Demek istediğim, gerçek bilişsel yeterlilikleri, yaşları ve eğitim düzeyleri ne olursa olsun, herkes belirli koşullar oluştuğunda bu şekilde davranmaya eğilimlidir. Ve bu koşullar, en azından çoğunlukla, her bir kişiye özel olacaktır. Her biri, kişiyi aptalca davranmaya teşvik eden önceden bir dizi psikolojik tetikleyiciye sahiptir. Ve bu tetikleyicilerin her insanın yaşamı boyunca geliştirilmesi gerekir ve hatta travma ve geçmiş yaşam deneyimlerinden şimdiki yaşama da getirilebilir. Dolayısıyla hiçbir iki kişi, onları aptalca davranmaya teşvik eden aynı psikolojik tetikleyicileri paylaşmaz. Ve yanlış anlaşılmadan önce sadece insanın aptallığından bahsetmiyorum. Hangi türden bahsediyor olursak olalım, mantıksal olarak aklımıza gelebilecek tüm yıldız ırklarının üyeleri de dahil olmak üzere genel olarak aptallıktan bahsediyorum. Bunlar aynı zamanda birinin neden çok zeki ya da zeki olabileceği ve öyle davranabileceği, sonra da görünürde hiçbir neden yokken aniden aptalca davranabileceğine dair düşüncelerdir. Birincisi, aptallığın tam olarak ne olduğunu tanımlamak mantıklı olacaktır ve psikolojik doğası nedeniyle tam olarak tanımlamak o kadar kolay olmayabilir. Ama bulduğum şey, oldukça basit bulmama ve indirgemeciliğe düşmeme rağmen en sık kullanılan tanımın aşağıdaki olduğudur.
Aptal bir kişi, kendi zararına hareket eden, aynı zamanda herhangi bir şekilde veya şekilde, görünürde mantıklı bir sebep olmaksızın başkalarına zarar veren ve bunu yaparken herhangi bir kişisel çıkar elde etmeyen biri olarak tanımlanabilir. Tanım, ilgili diğer davranışları aşağıdaki şekilde tanımlamaya devam eder. Başkalarına zarar verecek şekilde davranan, ancak her türlü kişisel çıkar elde eden kişi zorbadır. Hem kendisine hem de başkalarına fayda sağlayacak şekilde davranan kişi akıllı insan, başkalarına fayda sağlamak için kişisel olarak zarar veren davranışta bulunan kişi ise insanları memnun eden kişidir. Temel kavram olarak kullandığım tanımın sonu bu ve bana ait değil. Bunu sadece referans olarak kullanıyorum. Ancak, başkalarına fayda sağlamak için kendisine zarar veren bir kişinin hareket ettiği son satırın, geçmişteki videolarımdan birinde açıkladığım şeyle bağlantılı olabileceğini unutmayın. Burada neden yalnızca başkalarına hizmet zihniyetinin sonuçlandığını açıklıyordum. Bir tür kölelik olmak, özellikle de yıldız tohumlarını ve orada enkarne olmuş insanları dahil ederken, tam bir insan olmayan yıldızsal bütünsel toplumun kültürel zihniyetine sahip olmak, burada herkes herhangi bir kölelik yaratmayan başkalarına gerçek bir hizmet zihniyetine sahip olmak diğer insanların çıkarlarını göz önünde bulundurur. Anladığım kadarıyla, başkalarına herhangi bir şekilde yardım etmek isteyen herkes, öncelikle başkalarına nereden yardım edebileceği konusunda kişisel bir temel çerçeveye ve istikrara sahip olmalıdır. Aksi takdirde yardım eden kişi, kendi veya maddi veya zihinsel nitelikteki kişisel kaynakları. Sonuçta yardım eden kişi de olumsuz etkilenecek ve yardım etmeye devam edemeyecek. Yani, dünyadaki pek çok sözde uzman tarafından insanlığın ihtiyacı olan şeyin başkalarının zihniyetine hizmet olduğu öğretiliyor ve nesnel olarak bu böyle. Ancak benim kişisel görüşüme göre, nüfusun en azından büyük çoğunluğuna hizmet edilmediği sürece bu işe yaramaz. Öyle davranıyor, çünkü bunları bazılarında başkalarına hizmet zihniyetiyle hareket ederken, diğerlerinde hayatta kalma veya kendi tarzına açgözlü bir hizmet içinde hareket ederken bunları karıştırırsanız, ilki ikincisinin kölesi olur. Dolayısıyla, şu an için dünya üzerinde başkalarına hizmet, tüm bunları gerçekleştirebilecek kadar ruhsal olarak gelişmiş insanlar tarafından gözlemlenmeli ve takip edilmelidir. Ancak öncelikle onların kişisel ihtiyaçları göz ardı edilmemelidir. Çünkü her zaman tüm kontrolün onlarda olması gerekir.
Herhangi bir şeyin ne kadarını verebilecekleri veya vermeleri gerektiği ve kime. Aptallığı yakından incelemeye geri dönersek, bunun saf cehaletin bir sonucu olarak düşünüldüğünü fark ettim. Ancak aynı zamanda alçakgönüllü ve iyi bir öğrenme tutumuna sahip olan tamamen cahil bir insanı fark ederseniz, bu aptallık olmaz, kişinin öğrenme eğrisinde ve deneysel evriminde yalnızca bir nokta olacaktır. Şu sonuca vardım ki, aptallık daha çok belli bir düzeyde bilgiye sahip olmanın ve daha sonra herhangi bir konu veya durum hakkında zaten yeterince bilgi sahibi olduğu fikrine tutunmanın, bunun böyle olduğunu kabul edecek esneklik ve alçakgönüllülükten yoksun olmanın bir sonucudur. Bu konuda öğrenilecek daha çok şey var. Herhangi bir durum veya konu hakkında yeterince bilgi sahibi olduğu fikrine tutunması, aynı zamanda akranlarının katkıda bulunmak isteyebileceği alternatif fikir ve eylemleri de reddetmesi anlamına gelir ve bu da yalnızca tek bir kelimeyle açıklanabilir: ego. Latinceden tercüme edilen ego kelimesi, ben anlamında basitçe ben olsa da, günümüzde çoğunlukla başkalarına karşı abartılı bir gurur ve üstünlük duygusuna sahip kişiyi tanımlayan bir kelime olarak kullanılmaktadır. Tüm aptallığın tek sebebinin ego olduğunu söylemiyorum ama orada büyük bir unsurun işlediğinden oldukça eminim, özellikle de oldukça yüksek düzeyde zekaya sahip olduğu bilinen insanlar söz konusu olduğunda. Ve bu son faktör aynı zamanda o zeki kişinin neden aptalca davrandığı sorununa da katkıda bulunabilir. Çünkü kişi, kendisinin zeki olduğunu bilerek, o kişi nedeniyle sonraki tüm kararlarında zekice ve akıllı olacağını yanlış bir şekilde varsayar. Aynı zamanda eldeki herhangi bir konu hakkında bilinmesi gereken her şeyi bildiğini varsayar. Sonra başka bir ek unsurumuz daha var. Kişinin kendisini ve eylemlerini veya sözlerini sürekli olarak doğrulaması gerekliliği, söz konusu kişi tarafından benimsenen kavram ve fikirlere bağlılıklar geliştirmesi ve bu bağlılıklar oradadır çünkü kişi bunların kim olduğunu tanımladığını düşünür. Ya da öyle. Dolayısıyla o kişi için öznenin değer verdiği kavram veya fikirlerden herhangi birine yönelik bir saldırı veya geçersiz kılma, öznenin kişiliğine yönelik bir saldırı olarak tercüme edilir. Daha basit bir ifadeyle, bir veya başka bir kavrama veya fikre saldırmak kişisel bir tavırla ele alınır. Bu nedenle konu, yalnızca tartışmayı kazanmak amacıyla ve kavramın veya fikrin gerçekten geçerli olup olmadığını öğrenmek amacıyla söz konusu fikri savunmak için her şeyi yapacaktır. Ya da değil. Öznenin egosu onun makul ve zeki olma kapasitesini körleştirir. Ve eğer bu kavramlar ve fikirler çok fazla zaman, özveri ve çalışma yoluyla geliştirildiyse, kişi daha da fazla bağlılık geliştirecek ve diğer noktaları göremeden ve anlayamadan her durumu bu evcil hayvan kavramlarına uymaya ve uyarlamaya zorlamak zorunda kalacaktır.
Görüş ve diğer faktörler. Bu nedenle muhtemelen aptalca davranıyor ve hem kendisine hem de başkalarına zarar veriyor. Bu durum tezlerde, özellikle de yazarın hatalı bir şekilde konu hakkında yeterli bilgiye sahip olduğunu varsaydığı bilimsel tezlerde geçerli olabilir çünkü kişi bir doktora derecesine sahip olduğu için otorite sahibi bir yerden geliyor, örneğin. Ancak genel olarak er ya da geç herkes, kişinin değer verdiği kavramların saldırı altında ya da inceleniyormuş gibi algılanabileceği bir durumla karşılaşacaktır ve eğer bireyin bu kavramlara bağlanma düzeyi yeterince yüksekse, o zaman o kişi bu evcil hayvan kavramlarının geçerliliğini, bırakın başkalarının çıkarlarını, kişisel çıkarların üzerinde bile savunmayı seçiyorlar, bu da deneyin aptalca davranmasına neden oluyor ve ilgili herkesi etkiliyor. Bütün bunlar, bireyin kavram ve fikirlerine karşı ileri sürülen argümanların geçerli olup olmadığına bakılmaksızın yapılır. Bu mantıklı bir davranış olmayacaktır ve burada birey, kendi yararına olsa bile, uygun bir sonuçtan ziyade acil duygusal tepkilere açıkça öncelik verecektir. Bu, bireyin mevcut zihinsel durumunun ve duygusal istikrarının, herhangi birinin aptalca hareket etmesinde tetikleyici olarak önemli bir rol oynadığı anlamına gelir. Bu da, özellikle zor durumlarda, harekete geçmeden veya bir şey söylemeden önce her zaman soğukkanlı davranmaya çalışmak, duraklayıp düşünmek için başka bir nedendir. Bu da hiçbir kavram ya da fikre bağlanmamak ve onları her zaman değiştirmeye istekli olmak, daha iyisi ortaya çıktığında onların yerine geçmek için başka bir nedendir. Eğitim düzeyi ve varsayılan zekada dahil olmak üzere, kendisini kim olarak algılarsa algılasın, kişinin alçak gönüllü olma isteği, herhangi bir durumda aptalca davranma olasılığını azaltmanın anahtarıdır. Ama sonra, alçak gönüllü olmak, hiçbir şey hakkında yeterince bilgi sahibi olduğumuzu varsaymamak, egoyu kontrol etmek ve serbest bırakmak, mevcut fiziksel avatarlarımızda kim olmamız gerektiği gibi kişisel niteliklere ve kimliklere bağlanmamak ve gözlemci olmak gibi görünüyor. Mod, tıpkı Zen ustalarının yaptığı gibi, özellikle hayatın günlük zorluklarıyla karşı karşıya kaldığımızda, mümkün olduğunca akıllıca hareket edebilmenin en iyi yoludur. Ve bu, yaşam boyunca manevi bir yol izlemenin en büyük pratik hediyelerinden biri olacaktır ve bunu başarmanın en iyi araçlarından biri de meditasyondur. Zira meditasyon zihni sakinleştirir ve tüm bu düşüncelere sahip olanın biz olmadığımızı bilmemize yardımcı olur. Bizler, zihnin ne yaptığını gözlemleyen, bunun gerçekte kim olduğumuzdan geldiğini kabul etmeyen, arkadaki bilinçiz. Bir kişinin aptalca davranmasının nedenlerine katkıda bulunan birçok başka faktör vardır.
Örneğin, zihinsel kapasiteleri gerçekten düşük olan insanlar, her ne kadar bu şekilde olmalarının nedenleri hakkında söylenecek ve açıklanacak çok şey olsa da, ayrıca eylemlerimizi etkilemek için kafamıza düşünceler eken varlıkların etkisi de vardır. Fayda. Bu durumda kişisel titreşimimiz ve frekansımız, hangi varlıklarla eşleşeceğimizi belirler, alt düzey astral haydutlarla mı, ışık varlıklarıyla mı yoksa ruh rehberlerimizle mi? Bu da manevi bir yol izlemenin bir başka faydası olacaktır. Bütün bunlar beni güçlü bir sonuca getiriyor. Aydınlanma bilgeleri doğurur ve aptallığın panzehiridir. Burada benimle olduğunuz ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, güzel ruhlar orada. Hepinizi seviyorum. Arkadaşın Mari Swaruu.